Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Skuterımızı yıkadık. Bugünkü videomuzda skuteri yıkadım. Onun videosunu çekemedim çünkü benim asıl amacım skuteri yıkayıp direkt dışarı çıkıp video çekmekti ama tam skuteri yıkadım, parlattım. Tam dışarı çıkacağım saat yağmur yağmaya başladı ve yağmurda skuteri çıkarmak istemedim. Öyle olduğu için de videomuz 1-2 saat ertelendi. Ama gene inşallah güzel video çıkarırım. İyi seyirler. Şöyle şuradan gidelim. Yerler ıslak. İnşallah kazasız belasız bir gün geçer. Şöyle zikzak yapalım. Lastiğimizdeki toz toprak çıksın varsa. Benim biraz önce zil takıldı.